Herkese selam. Bugün sahaların, kortların, yani sporun görünen yüzünün biraz arkasına geçiyoruz. Gerçek şampiyonların gizli oyun kitabını aralayacağız. Spor ahlakı. Bakın, bu sadece nasıl kazanılır onu anlatmaz, asıl olarak oyun nasıl doğru oynanır onu gösteren bir rehber. Hadi en başından şöyle temel bir soruyla girelim konuya. Gerçek şampiyon kimdir sizce? O kupayı havaya kaldıran mı, yoksa kimsenin görmediği anlarda bile oyunu doğru oynayan mı? Skor mu, karakter mi? İşte bu soru bugün yol haritamız olacak. Cevabını da hep beraber bulmaya çalışacağız. O zaman ilk bölümümüze dalalım. Oyunun gerçek kuralları. Çünkü hepimiz biliyoruz, değil mi? Spor, o son düdük çaldığında biten bir şey değil. Asıl oyun karakterimizi nasıl şekillendirdiğimizde işte orada başlıyor.
Peki nedir bu sürekli duyduğumuz spor ahlakı? Aslında tanımı çok basit. Sahadaki herkesten bahsediyoruz. Sporcudan antrenöre, hakemden tribündeki o en ateşli taraftara kadar. Herkesin ama herkesin oyunun ruhuna uygun davranması demek. Olay bu kadar net.
Şöyle düşünün, sporun bir DNA'sı olsa içindeki kodlar tam olarak bunlar olurdu. Barış, eşitlik, disiplin, erdem, hak, hukuk, sevgi ve saygı. İşte bu değerler olmazsa spor dediğimiz şey boş bir koşuşturmadan ibaret kalır. Onu spor yapan, anlamlı kılan tam da bu ruhtur.
Tamam, DNA'yı anladık. Şimdi bir üst seviyeye çıkalım. Konumuz spor ahlakı deyince belki de aklımıza ilk gelen şey fair play, yani adil oyun. Bu ne demek biliyor musunuz? O içimizdeki kazanma hırsını centilmenlikle dengeleyebilme sanatı demek.
Fair Play'in kitabında ne yazar bakalım? 1. Dostça oyna. 2. Rakibine bilerek zarar verme. 3. Kazananı canı gönülden tebrik et. Ve 4. Kaybetmeyi de bil. Bunu bir ders olarak gör, olgunlukla ayağa kalk. İşte bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir felsefe.
Peki bu teoride güzel de pratikte nasıl oluyor? Şöyle bir anı gözünüzde canlandırın. Rakip oyuncu yerde kaldı, oyunu durdurup ona ilk yardım elini uzatan sizsiniz. Veya hakem sizin lehinize bariz bir hata yaptı. Gidip "Hocam, top benden çıktı" diyebiliyorsunuz. İşte bu anlar, inanın bana, atılan her golden, kazanılan her sayıdan kat be kat daha değerlidir.
İyi, güzel de tüm bunlar neden bu kadar önemli? Yani neden bu kadar üstünde duruyoruz? Çünkü ahlaklı oyunun gücü o sahanın beyaz çizgileri arasında kalmıyor. Tıpkı suya atılan bir taş gibi yarattığı dalgalar tüm topluma yayılıyor. Gelin bu gücü biraz daha yakından inceleyelim. Aslında sahada her an bir yol ayrımındasınız. Bir yanda sporu güzelleştiren şeyler var. Dostluk, saygı, birlik. Diğer yanda ise onu zehirleyenler. Şiddet, hile, ırkçılık. Gerçek bir sporcuyu diğerlerinden ayıran şey her seferinde ama her seferinde o ilk yolu seçmesidir. Bütün mesele bu.
Bakın, bu etki adeta bir domino taşı gibi. Her şey bireyde başlıyor, karakterin, disiplinin gelişiyor. Bu sağlam bireyler bir araya gelince ne oluyor? Güvene ve birliğe dayalı başarılı bir takım ortaya çıkıyor. Bu takımlarda en sonunda topluma ilham kaynağı oluyor, barış mesajı veriyor. Gördünüz mü? Her şey birbiriyle bağlantılı. Bakın, şu söz aslında her şeyi özetliyor. Sahadaki her bir hareketiniz, tribünde sizi izleyen bir çocuğun, bir gençin gözünde bir derse dönüşüyor. Sizin sergilediğiniz centilmenlik var ya, işte o, gelecek nesillerin spora, hatta hayata nasıl bakacağını belirliyor. Bu, gerçekten de çok büyük bir sorumluluk. Tamam, teoriyi anladık ama bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Ben ne yapabilirim diyorsanız, işte size özel bir antrenman programı. Sadece kaslarınızı değil, karakterinizi de güçlendirecek bir program.
4 tane basit ama çok etkili adımımız var. 1. Eğitim. Yani kuralları sadece bilmek değil, neden var olduklarını anlamak. 2. Rol modeller. Etrafınızdaki doğru insanları, doğru sporcuları izleyin. Onlardan bir şeyler kapmaya çalışın. 3. Sorumluluk. Unutmayın, o forma sadece sizin değil, bütün bir takımın. Ve son olarak 4. Kurallara saygı. Bu oyunun temel direği, o direği asla sarsmayın.
Hadi gelin, şöyle hızlı bir davranış kontrolü yapalım. Bakın, bir tarafta kolay ama yanlış olan yasak hareketler, diğer tarafta ise zor ama doğru olan şampiyon hareketleri var. Mesela hakemi aldatmaya çalışmak ya da kalkıp kararına saygı duymak. Rakibe laf atmak ya da onun iyi bir hareketini alkışlayabilmek. Kasten faul yapmak ya da yere düştüğünde elini tutup kaldırmak. İşte asıl şampiyon bu anlarda yaptığı seçimle belli olur.
Ve bir şeyi aklımızdan hiç çıkarmayalım, bazı kırmızı çizgiler vardır. Bunlar asla ama asla aşılamaz. Şike, doping, şiddet, bunlar sporun ruhunu öldüren zehirlerdir. Bu konulara karşı duruşumuz her zaman net olmak zorunda. Sıfır tolerans, tartışması bile olmaz.
Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Ve belki de en önemli noktaya geliyoruz. Unutmayın, saha aslında hayatın bir provası gibidir. Orada sergilediğiniz karakter ömür boyu sizinle gelir. Spordan eve götürdüğünüz asıl kupa ne biliyor musunuz? İşte bunlar. Sabır, azim, adalet duygusu, dürüstlük, sorumluluk, yardımseverlik. Bu değerler sizi sadece daha iyi bir sporcu yapmaz, sizi daha iyi bir insan yapar.
Ve unutmayın, işin sonunda olay şuraya geliyor, sahadaki duruşunuz toplumdaki temsilinizdir. Siz orada sadece kendinizi değil, takımınızı, ailenizi, hatta ülkenizi temsil ediyorsunuz. Bu çok büyük bir şey. Bugün sporun ahlak kitabını, gerçek şampiyonların oyun planını konuştuk. Şimdi top sizde. İster sahada olun, ister hayatta. Sizin oyun planınız ne? Nasıl bir oyuncu olacaksınız? Bence bu soru üzerinde düşünmeye gerçekten değer.